Başka bir oyun seçmek lazım meselesinde şu var. Aslında güzel örnekleri var sahada. Bu akşam bize bu maç hatırlattı bir kez daha. Şampiyonluk yolundaki en önemli kriterlerden bir tanesi iyi kapanan savunmaları çözebilmek. Ve sen ne kadar iyi bir Avrupa Kupası maçı oynarsan oyna, Marsilya'ya nazaran topu sana bırakıp seni bozmaya çalışacak, hatta bunu bazen futbolun çağ dışı tarafına kadar falan giden de Yeni Malatya gibi yapacak çok takım var. Çünkü 4 takım düşüyor. Aslında bugün Malatya'nın gösterdiği direnci sezonun ikinci yarısındaki son 10 hafta falan göstermeye başlardı takımlar. Ama 4 takımın düşecek olması yarışı erken başlattı orada. Bir puan bile aslanın ağzında olduğu için ceza sahası içerisinde bazen kapanan 10 tane oyuncuyla kapanan bir takım gördük. Sahada hiç başarılı bulmadım. Sebebi şu. Bu kadar yaslanarak oynayan bir takımsan ve maçın kahramanı kalecinse kötü savunmuşsun zaten. Çünkü kademenin kademesini yapıyorsun. Yani sol bek, arkası stoper, arkası bir stoper daha. Altılı savunma var. Önüne üçlü Adem Büyü'yü de kaderine terk etmiş. Galatasaray için eleştiri konusu şu. Çift ön libero oynuyor. Berkan Taylan. Bu oyuncuların hücum katkısı sıfır. Özellikle topla oynamaya niyeti olmayan ve iyi kapanan bir takıma karşı dikine oynamaktansa top rakibe geçtiği zaman ilk müdahaleye konsantre olmuşlar. Bir oyuncu eksiksin. Rotasyondan sonuç alamamış olabilirsin. Ama bu kadar geri seni koşturmayan bir takıma karşı Feghouli ya da Halil'le başlamalıydın. Çünkü kapanan savunmayı çözecek oyuncular, anahtar oyuncular bu oyuncular. Ve Diagne çok niyetli bir Marsilya maçı oynadı. Ama kapanan savunmaya karşı etkili olacaksa arkasında Halil'e ihtiyacı var. Ve sen ondan vazgeçtin. Kerem'in kesilmesine çok fazla bir şey söylemeyebiliriz. Kerem yoruldu. Üst üste çok fazla oynadı. Hep yüksek tempoda oynuyor.
Milli takımda da oynadı.
Evet ama Berkan ya da Taylan'ın yerine mutlaka kenarda rotasyonda beklettiği oyunculardan birini oynatmalıydı. Yani bana göre ya Halil ya Feghouli sahada olmalıydı. Onun dışında Galatasaray'ın kapanan savunmalar için çözüm konusunda ekstra ekstra bir duran top çalışmasına ihtiyacı var. Kaç tane korner attı? Kaç tane yan top attı? En son ne zaman yan top golü attı? Bir Hatay'a Luyindama golü hatırlıyorum.
Doğru. Olimpiyatta.
Başka yok. Nasıl çözülecek? Ya şutör oyuncun çözer. Tümer abinin söylediği gibi Morutan yok. Ve Morutan sana kapanan savunmaya çaprazdan çat diye vuruyor, çözüyor. Duran top becerisi yok. Şutör oyuncun kenarda. Peki nasıl çözeceksin 10 kişi ceza sahasına yaslanan takımı?
Madem